Olay Dereseki Kadıköy hattında çalışan özel halk otobüsünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Kavacık Şehit Mustafa Yazıcı Park durağından yolcu alan şoför Aydın Sarı otobüse binen Zekeriya Teksal'ın ayakta durmakta zorlandığını fark etti. Diğer yolcuların yardımıyla Teksal'ın koltuğa oturmasını sağlayan şoför, Teksal'ın kalp krizi geçirmesinden şüphelenip güzergahını hemen değiştirerek otobüsü en yakındaki Medistate Kavacık Hastanesi acil servisine doğru sürdü. Adeta zamanla yarışan otobüs şoförü Zekeriya Teksal'ı hastaneye yetiştirip acil servis ekiplerine teslim etti. Sağlık görevlileri tarafından ilk müdahalesi yapılan Zekeriya Teksal'ın yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybettiği öğrenildi. Öte yandan yolcunun fenalaştığı anlar otobüsün güvenlik kamerasınca an be an kaydedildi. Şoförün ayakta durmakta zorlanan Zekeriya Teksal'a "Dayı iyi misin, hastaneye götüreyim mi seni?" diye sorduğu ve yolcuların yardımıyla oturmasını sağladığı görüldü. Görüntülerde kalp krizi geçiren yolcuyu hastaneye yetiştirmek için adeta zamanla yarışan otobüs şoförünün hastaneye gidişi, vatandaşların panik anları ve otobüsten indirilen Teksal'ın sedyeyle hastaneye taşınması yer aldı. Kalp krizi geçiren vatandaşı hastaneye yetiştiren şoför Aydın Sarı, "Her zaman olduğu gibi 15 BK hattında Dereseki çalışıyoruz. Sabah 08 seferi yapmak için Kavacık'a çıktım. Özgür Caddesi'ne, Özgür Durağı'nı geçtikten sonra yolcularımı almaya başladım. En son bir beyefendi koşarak geldi. Arabaya bindi, biner binmez bu ön kapının oradaki demire tutundu. Kilitlendi. Gözleri yukarıya doğru döndü. Dönünce ben de yolculara dedim ki, gençlere dedim amcayı gidin tutun, koltuğa oturtturun. Tabii zorla gençlere amcayı tutturup koltuğa oturtturdum. Ben dedim direkt hastaneye gideceğim. Tabii onun gözlerinin kaydığını görünce benim babam da kalp krizi geçirdi. Direkt hastanenin aciline sürdüm. Orada zaten hemen kornayı çaldım. Geldiler amcayı aldılar arka koltuktan. Hastaneye yetiştirdim. Hemen filoyu aradım. Amirime olayla ilgili bilgi vererek güzergahıma döndüm. Bizim için ilk önce can, can taşıyoruz. Halka hizmet ediyoruz. Yolcuları panik yapmamaları konusunda uyararak hastaneye ulaştırdık" diye konuştu.